Yerel gazeteler Biga Birlik vardı. Mecbursun oradan ortak hemen babamla Cahit Renda <coughs> bir sayfa. Arkalı önlü bir sayfa. İşte bunları biliyor musunuz diye bir şey çıkar. Biga'nın eksiklerini yazar böyle alt tarafı. Yok o zaman gazete olayı yok. Cahit Renda. Sonra sonra daha evvel Ali Katıcı çıkarırdı. Teksir makinesi.
Onu hatırlıyor musun?
Onu bilirim ben.
Biga'da Sabah.
Biga'da Sabah. Mesela Sadullah.
Sadullah Usumi orada
Şimdi ben Sadullah Usumi'yle bir hatıramı anlatayım.
anlatır.
Sadullah Usumi Balıkesir Milletvekili. İrfan Paşa Balıkesir Milletvekili. Çanakkale'de de milletvekili yok. 4-0 götürdü Doğru Yol Partisi.
Doğru yol mu? Adalet.
Adalet Partisi. Yok, Doğru Yol Partisi.
12 Eylül'den sonra mı bu?
12 Eylül'den evvel.
Adalet Partisi o zaman. Evet.
Adalet Partisi
Demirel'in ilk partisi işte.
İhtilalden evvel oldu.
Tabii.
Adalet Partisi.
Evet, Adalet Partisi. Tabii Sadullah Usumi de bu Fethi Usumi dedik ya şimdi hanımı, onun kardeşi olur. Sadullah Usumi onun kardeşidir.
Biri adaletçi, biri CHP.
Tabii Raşit Bey babaları Biga Belediye Başkanlığı yaptı yıllarca. Sadullah Usumi de babamı çok sever. Bir gün gene mitingler var. Bursa'dan Hasan Esat Işık eski büyükelçi, büyük yani bakanlık da yaptı.
Savunma Bakanı.
Büyükelçidir o zaten. Bize yardıma geldi yani Biga'ya. Yok milletvekilimiz yok konuşacak. Sadullah abi de orada da konuşacak. Şimdi ben de yöneticiyim. Hasan Esat Işık tabii kibar adam, efendi adam. Büyükelçilik yapmış. Konuşuyor. Konuşuyor da Kıbrıs olayını anlatıyor. Öğlen sıcak, çarşamba günü. Köylü gelmiş. Eylül ayı sıcak bastırmış. Şimdi Kıbrıs olayı köylü ilgilendirmiyor. Sadullah abi dedi, baktım köylü üçer beşer gitmeye başladı hükümet meydanı. Aşağı doğru gidiyorlar. Sadullah abi dedim, millet dağılıyor. Hemen gitti. Hasan Bey'in ceketini çekti kürsünün arkasından. Ben gördüm onu. Millet görmüyor onu. Hasan Bey sözü bağlayın dedi, ben konuşacağım dedi. Adam kibar adam, efendi adam, hiç etmedi. Hemen lafı bağladı. Sadullah abi bana geldi dedi ki, esas konuşma budur dedi. Ama bunu anlatamayız biz dedi vatandaşa. Şimdi ben çıkacağım dedi. Bak şimdi gör dedi, yukarıdaki insanlar geri gelecek dedi. Sadullah abinin ağzı kalabalıktı, güzel konuşur.
Tabii hemen o çıktı. Sevgili vatandaşlarım, hemşerilerim dedi. Demirel'i size şikayete geldim dedi. Başladı konuşmaya. Uuu, sert konuşuyor. Uuu, Sadullah konuşuyor diye bu sefer köylü geri geldi. <laughs> Sonra şey gene, alan gene doldu. Esas konuşma, benim konuşmam boş konuşmadır dedi. Ajitasyondur dedi. Ama esas konuşma budur ama dedi, bunu bu köylü burada anlamaz dedi. Bunun anlayacağı dilde değil dedi. Köylünün anlayacağı dilde değil bu konuşma dedi. Bu salon konuşması dedi. Sadullah abi kurnazdı. Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanlığı yaptı. Son Havadis Gazetesi'nde çalıştı. Milliyet Gazetesi'nde yazı işleri müdürüydü. Son Havadis Gazetesi mesela Doğru Yol şeyin, Adalet Partisi'nin organıydı ama orada çalışırdı. Çok da dürüsttü. Sonra Milliyet Gazetesi'ne geçti. Çok gittim geldim İstanbul'dan. O zaman talebeydim.
Köşe yazardı da.
Köşe, Cumhuriyet'te köşe yazdı. Köşe yazmazdı o.
Cumhuriyet'te mi?
Sayfa mizanseni yaparlar.
Tarımla ilgili şeyler yazıyordu.
Cumhuriyet'te yazdı onu.
Cumhuriyet'te mi?
Sonra, 80'den sonra yazdı. Bir de aday oldu burada, bir de milletvekili seçtiremedik Sadullah abi. Yaşlandı artık.
Şimdi ben Biga'da Sabah gazetesini incelerken bir şey fark ettim. Millet Partiliymiş o.
Esas Millet Partilidir. Doğru. Millet Partilidir ama sonra esas Halk Partilidir. Mesela o Ecevit'in Biga'ya geldiği senelerde 77, 74 işte Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Sadullah abi gelirdi bir yanında Ecevit'in. Ecevit çok tutardı onu. Sendika başkanlığı onu atamayla getirdi. Balıkesir'in lise ikincisine. Lise başına da İrfan Paşa'yı getirdi. İrfan Paşa Demirel'le kavga etti.
Hava Kuvvetleri Komutanı değil mi?
Efendim?
Hava Kuvvetleri Komutanı.
Tabii.
İrfan Özaydın.
İrfan Özaydın'la. Onunla da iyi tanıştık. İyi de konuşurduk. Ondan sonra Sadullah abi Balıkesir'in bütün köylerini gezdi ki Balıkesir'de çok köy vardır. Çok büyük kazadır. Vilayettir yani. Alanı çok geniştir. Hangi köye gittiysem ben iş için sorardım ben. Sadullah tanımayız mı derdi ya. O araba alanının üzerinde çok Gönen'in köyleri vardı. Bir gün gittim, kar yağmış. Geldi diyor jiple diyor bize ulaşım olmadı diyor. 10 çuval un getirdi diyor. Köylüye vermiş. Çünkü aç kaldık diyor, gidemiyoruz diyor kardan diyor. Grader'le un şeyleri çıkardı diyor. Un çuvallarını yani dağıtmış birkaç günlüğüne en azından.
Kendi de mi gezmiş?
Kendi de gelmiş greyderin üstünde. Yani milletvekili oldu mu seçmenlere çok saygı duyardı. Deniz Baykal'ın yakınıydı çok. Hala da çok severdi birbirini. Abisi Demokrat Parti'de. Sadullah abi Halk Partili, Millet Partisi Halk Partisi'ne geçti.
Babama gelirdi, Ahmet abi derdi. Babam çok severdi Sadullah'ı. Abime söyle dedi, Allah aşkına derdi, seni dinler derdi. Belediye başkanı adam Biga'da. Halk Partisi'ne geçsin derdi. Ya geçer mi adam Halk Partisi'ne derdi. <laughs> Belediye başkanı olmuş. Doğru Yol Partisi'ne, Halk Partisi'ne geçmez. Halk Partisi'ne geçsin dedi, Ecevit'i getiririm, giriş beyannamesini doldurtacağım Biga'da derdi. O zaman da Ecevit Başbakan'dı. O koalisyon, o Milli Selamet Partisi'de yapılan koalisyonda. Gelmez dedi.